Şimdi arkadaşlar stratejik liderin etkin iletişim formülüne de bakalım. Ee, öncelikli olarak iletişimin arkadaşlar en önemli yeri hazırlık bölümüdür. Ve burada yüzde sekseni bu hazırlık bölümüne ayrılması gerekir. Sunum, gidip konuşma, anlatma yüzde yirmilik bölümü arz, arz eder. Biz konumuza öncelikli olarak güzel bir şekilde hazırlanır. Neyi nasıl anlatacağımızı, nasıl ifade edeceğimizi çok net bir şekilde hazırlanırsak karşımızdakine gittiğimizde tıkır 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 konumuzu anlatmış ve karşımızdakiyle hemen anlaşmış oluruz. Nihai hedefi düşünerek bu işe başlamamız gerekiyor. Yani karşımızdakine neyi kabul ettireceğiz? Neyi öğretmek istiyoruz? Örnekleyecek olursak bir şey mi satacağız? Satacağımız şey ne? Mesela sivilceleri var. Sivilceyle ilgili bir şey satacağız ona. Sivilcelerin iyileşebilir bir durum olduğunu ona söylememiz gerekiyor. Bu sivilcelerden kurtulabilirsin biliyor musun? Sonuç bakınız. Nihai sonuca bakıyoruz. Sonra da muhatabımıza neyi anlatmalıyız? Arkadaşlar sivilceler insana zarar veriyor. Vücudunda işte kötü görünmediği gibi işte başka başka hastalıklara da sebep olabiliyor falan filan, ileri seviyelere kadar bunları çözmediğin zaman da işte psikolojik değişik rahatsızlıklara falan bunları anlatmamız gerekiyor. Ne düşünmesini sağlamamız gerekiyor? İşte bu sivilcelerden kurtulması gerektiğini ona düşündürtmemiz gerekiyor. Sonra ondan bu durumun kendisini psikolojik olarak da rahatsız ettiğini hissettirmemiz gerekiyor. Sonra ne diyoruz? Bundan kurtulabilirsin. Neyle kurtulabilirsin? Ondan sonra bunun yollarını gösteriyoruz. Faydalı bir ilaçtan bahsediyoruz. Faydalanabileceği veya faydalanabileceği bir doktordan bahsediyoruz kendisine. Daha sonra ne yapıyoruz? Ona bunu hissettiriyoruz. Evet, birileri, yakınım, annem, babam, kardeşim bunu uyguladı ve bu bundan fayda gördü. Sonra ne yapıyoruz? Bunu almaya hazır hale getirmiş oluyoruz. Ve satıma e, gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar.